Sıla uğraş kurtmam, hiç juvaiya mu纳斯 değilim, hiç juvaiya mu纳斯 değilim. Yeku mu纳斯 değilim, avahede etiyorum mu纳斯 bukan. Azdu kazım, liser müjär bu Ev asimilasyon. Hamu kur, dzenunu de bini, bakur politikan asimilasyon zede Asimilasyon kettiye malbatama. Zarükün me di bu kurdi Un dibin hamu kurt dibin o Ev asimilasyon, mijare asimilasyon, pir gringe. Am gerek kurt kurda, kacen kurda, liber ve asimilasyon az ve İşte bu ev mübiriyar da, eze lüser medya civaki, lüser sosyal medya video eze, şeyin bu eze parvekim. Alkariye ne kan? jikurzanim bihejbênin parve bikin şirova bikin eme hêdihêdî eme veoekû lier asilaoastenbinek n em ixwzin asimlaebin em dixwzin zarokên kurta dîroqa xe anda xwe zimanê xwe jieê Biji kur, biji kurdi, biji kurdistan.